Mısır'da geçen yıl 74 kişinin hayatını kaybettiği kanlı futbol maçının yankıları sürüyor. Olayla ilgili yargılanan sanıkların başka bir cezaevine nakledilmesi protesto edildi. Ancak protesto yerini çatışmaya bıraktı.
Ateşten barikat kurdular. Sokakları savaş alanına çevirdiler. Mısır'da tansiyon yeniden yükseldi. Geçtiğimiz yıl bir futbol maçı sonrasında çıkan olaylarda 74 kişi hayatını kaybetmişti. Olaylarla ilgili yargılanan 63 sanığın il dışındaki bir cezaevine nakledilmesi kararlaştırıldı. Kararla birlikte protestonun fitili ateşlendi. Ancak sahneye polisin çıkmasıyla olayların seyri değişti. Göstericiler polise taş ve molotof kokteylleriyle saldırdı. Polis ise gaz bombasıyla karşılık verdi. Olaylarda 70 kişi yaralandı.